Ahmetciğim senin meşhur edeceğim be meşhur.
Ya ne meşhur ola?
Lan ne haber la? Ha?
Ya iyi la, senden ne haber la?
E, ne zaman geldin, evlendin mi?
Yok evlenemedim la, sen bulsana bir tane bana.
Lan buradan anons yap, Facebook'a yayınlayayım da.
<laughs>
Ha? Şş, beri bak.
Ne?
Anons yap buradan.
Ne yapayım?
E, de ki işte ha, talip ar talip arıyorum de.
Talip, talip arıyorum. He? Tamam talip arıyorum he.
E, kaç yaşında olacak?
Ne bileyim ben <laughs> kaç yaşında olacak.
Hı.
Allah Allah. Ben elli dört yaşındayım.
Peki elli dört. E, senin emeklilik var mı?
elli dört yaşındayım. Yok <laughs> emeklilik yok la, ne emekliliği oğlum, emekli olsa ne işimiz var oğlum burada?
Kardeş ha? Yok hayır ama yani a- a- aradığın karı emekli mi olacak?
Yok insan olsun farklı bir şey fark etmiyor ben.
E tamam da sen nasıl geçindireceksin? Bir dakika şimdi dur. Nasıl karıyı geçindireceksin? E, e eyvallah risk verir ama tabii verir elbette.
Allah Teala rızkını verir oğlum Mevlam.
Ama şimdi sende yok, onda yok. Nasıl olacak Ahmetciğim ya?
Bir şekilde bir şey olur be. Samanlık seyran olur ya.
Ha, olmaz öyle.
Fark etmez. <laughs>
Öyle değil. Ne yiyeceksiniz peki? Ha?
Taş yiyeceğiz.
<laughs> Olur, olur mu ya?
Taş, taş olmaz mı? Taş yesek olmaz mı?
Ha, olmaz. Ahmetciğim tamam şimdi bakıyorum.
Niye lan?
Tamam bitti. Yayın.